Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tartışılan bir konuyu ele alacağız. Ronaldo'nun mu Messi'nin mi serbest vuruşları daha iyi? P E S'te izleyip göreceğiz. İkisi de beş tane atış yapacak. yirmi iki metreden kullanacaklar. Kalede de Neuer olacak. İzleyelim, görelim, bakalım neler olacak. Ronaldo ilk atışta Neuer'i geçemedi. birde sıfır. İkinci atış geliyor. Neuer izin vermedi yine. ikide sıfır. Ronaldo geliyor. Bu sefer de barajdan dışarıya gitti. üçte sıfır. Maalesef. Evet. dörtte bir. Ronaldo ilk golünü attı. Dördüncü vuruşta. Evet, beşte bir oldu. Ronaldo beş atıştan sadece birini gole çevirebildi. Evet, Messi'ye geçiyoruz. Hemen geçelim. Bu sayılmıyor. Bunu öylesine vuruyoruz. Evet, ikisi de yirmi iki metre eşit olması lazım. İlk vuruşta Messi de Neuer'e takıldı. birde sıfır. Gol mü? Değil mi? Evet, ben gol diye gördüm. ikide bir. üçte bir. Evet, dörtte iki. Messi önde. beşte iki. Ronaldo bir gol atabildi. Messi iki tane attı ve kazanan Lionel Messi. Videoyu burada bitiriyoruz.